Evet arkadaşlar, size 500 görüntülemeye geçtiğimiz için çok teşekkür ediyorum. Dileklerim daha nicelerini umarım varabiliriz sizlerle birlikte. 13 abone, 10 aboneyi de geçtiğimiz için de size ayrı bir teşekkür ediyorum. 13 abone, 544 görüntülememiz var. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar bunlar için size. Sizlere. Hani belki de şey hani şey en yakın zamanda bu arada arkadaşlar çok yorulmuştum. Şeyden dolayı hani geçen hafta çok çok büyük bir sıkılıkla hani video attım. Mesela şey hani bir günde 2-3 kere video atmışlığım oldu. Bakın mesela 3 tane video atmışım. Şey bir günde. Çok yoruldum bundan dolayı. Hani şey bir süre ara verdim. Ama yine eskisi gibi tam tempo çalışmaya, hani video atmaya çalışacağım size. Ve içerik sunmaya çalışacağım. Arkadaşlar hayatta kalma bölümünü de bitirmedim hani serisinde. Ona da en yakın zamanda devam edeceğim. Bakın kaç videom varmış biliyor musunuz? Bir dakika lan, oynatmaz. Ha, tamamdır. Arkadaşlar 5 video benim mesela 20 tane video atmışım bu döneme kadar. Hani şurada Haziran'da başlamadım ben. Haziran 2022'de başlamadım. O yalan. Hani kanalımı o zaman açtım ama hani Haziran 2022'de ben bu kanala video atmıyordum. Ben bu kanala ne zaman ilk videomu göstereceğim. Ben bu kanala bir ay önce başlamıştım arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şey bu süre zarfında hani ben bir hafta boyunca mesela yapacağım şeyleri düşündüm içerik olarak. Ya da mesela şu hayatta kalma serisi de ben gerçekten hani en yoran videolardan en hani yoran serilerden biri. Bakın en çok video hani görüntüleme alanlar bunlarmış arkadaşlar. Size çok teşekkür ediyorum tekrardan ve tekrardan 544 görüntüleme olduğum için. Görüşmek üzere ve bay bay.